Lan?
Buldunuz yine birbirinizi. Özlemişsinizdir diye yan yana verdik sizi. Hadi bakalım. Usulen Allah kurtarsın diyelim.
İnsan bir hoş geldin der ya.
Hoş geldin.
Oğlum, o gece kurtarmak istedim seni. De elimden bir şey gelmedi ki.
İstedin.
E ne yapsaydım abi? Müdahale etsem beni de senin gibi götüreceklerdi, yakalayacaklardı beni.
Tabii o zaman arada böyle bu kadar gezemeyecektin.
Ya ne gezmesi oğlum, orada ben sefilleri oynadım. Kedinin köpeğin yemeğini yedim çöplükten ya. Senden sonra zaten Ayça'da gidince dımdızlak kaldım ortalıkta. Ne yapacağımı bilmeden dolaştım sokaklarda. Ya yemin ederim seninle yakalanmadığıma pişman oldum. Ya özür dilerim ya işte, tamam.
Tamam, dert etme zaten oğlum. Ben de senin yerinde olsam aynı şeyi yapardım. Yapma lan.
Oho, pis kokmuşsun oğlum.
Kusura bakma canım, bugün jacuzzi keyfi yapamadım.
Çok özledim oğlum.
Ee, anlat bakalım oğlum, nasıl yakalandın?
Babam duyunca işte gizli gizli geleyim göreyim dedim de. Dayım ihbar etmiş.
Aa!
Ha, öyle işte. Yadigar'ın evinden topladılar getirdiler.
Münir ihbar etmiş. Niye?
İyilik olsun diyeymiş.
Yaşadığım sefilliği görsen inanamazdın ya. Senden sonra Ayça de gidince perperişen kaldım ortalıkta. Sokaklarda dolaştım bütün gün ne yapacağımı bilmeden.
Ee, o yüzden mi geri döndün?
Hmm. Babamı duyunca dayanamadım geldim.
Bana da önce öldü dediler biliyor musun? Günler sonra öğrendim ölmediğini.
Beyninde hasar kalmış zaten, konuşamıyor. Oğlum ilk gördüğümde öyle bir şaşırdım ki konuşmasını duyunca.
E kolay mı oğlum? Koskoca Reşat Yaşar'ım.
Öyle.
Ee, yeterince görebildin mi bari?
Yani.
Salaksın lan sen. Vardı geri döndün. Ben olsam var ya hayatta gelmem bir daha buraya.
Ha. Söylemesi kolay, yaşarken öyle olmuyor. Çöplükten yemek yedim diyorum lan, düşünebiliyor musun? Kedinin, köpeğin, sokakta yatan adamın yemeğini yedim ya. Milletin parasını falan çaldım açlıktan ölmemek için.
Dram yapma lan bana.
Ee, öyle ama abi. Kabus gibiydi. Neyse sonra Allah'tan annem Ayça'nın adamlarıyla para gönderince rahatladım azıcık.
Ah, bir de o vardı değil mi?
Sağ olsun Türkiye'ye döndükten sonra çok yardım dokundu. Yadigar'ın evine onun sayesinde gidebildim.
Vay be. Ulan bunu bile iyilikten sayar olduk ha, görüyor musun halimizi?
on altı Eylül iki bin on. Nereden nereye geldik düşünsene be. O zaman nişan için uçakla denize falan iniyorduk. Şimdi dört duvarın arasında sıkıştık kaldık böyle.
Ya, ya öyle. Gün gün aklımda hepsi.
O ne lan?
Bay Erdoğan'ın takdimidir.
Yazdın mı her şeyi?
Köşeye sıkışırsam, yapacak hiçbir şeyim kalmazsa bunu kullanacağım. Canlı bomba yaptım kendime. Bana dokunan benimle birlikte patlayacak.
Ver bakayım.
Burada olmayan daha önemli ayrıntılar da var ama onlar şu an emin ellerde. Dokunan yanacak.
Kaç sene verirler sence bize?
Ne bileyim oğlum ya. Ama amcam haklıymış oğlum. O zaman söylediğinde suçu kabul edip yatsaydık şimdi bir buçuk senesi bitmişti bile.
Hem de bu kadar çok şey kaybetmemiş olacaktık.
Her şey gitmiş biliyor musun?
Biliyorum biliyorum.
Yurt dışındaki hesaplar, evler falan.
Bizim Amasya'daki dedemden kalan evler, araziler, onların da hepsine el koymuşlar. Her şeyi almışlar. İyi oldu lan. Hafifledik bayağı. Vay be. Oğlum Vural öldürüldü. Leman intihar etti. Şemsi trafik kazasında öldü. Allah Allah. Tövbe yarabbim.
Babam konuşamıyor falan.
Benim babam öldü lan.
Affedersin.
Mustafa'yı duydum. <laughs> Koşarken sen. Tureler var bir de sonra. <laughs> Hey Allah'ım ne Fatma Gül'müş ya. Ha seninki de bu arada yeni birine takmış kancayı, haberin var mı?
Benimki kim lan?
Ya Meltem işte. Oğlum var ya bu petrolcü dünyanın en zenginleri listesinde ilk yüzde Mert Semioğlu diye bir herif, onunla takılıyormuş.
Ha, biliyorum kim olduğunu.
Geçen gün gazetede okudum. Burada can sıkıntısından insan en küçük ilanları bile okuyor tabii. Ama onlar birinci sayfadaydı kuzen. Biz üçüncü sayfaya düştük artık. Eskidik.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.